Koğuşun demir kapısı açıldı. Üç dört tane gardiyan içeri bir adam fırlattı. Adam üç dört metre sendeleyerek gitti ve beton zemine yığılıp kaldı. Normali şudur. Bir tane gardiyan tutukluyu getirir, koğuşa koyar, kapıyı dışarıdan kilitler, hayat devam eder. Bu öyle olmadı. Yere savrulan adam kalktı. Şöyle bir hal aldı. Koşarak gitti, demir kapıya tosladı. Yıkamadı. Bir daha denedi. Bir daha denedi. Çektik bunu köşeye. Bir iki tane tokat vurduk. Suratına su serptik falan. Yatamadı. Yatamıyor. Dışarıda bir kalpazan çetesi. Bu çok saf bir delikanlı. otuzlu yaşlarda. Akıl yaşı çok küçük. Çocuk gibi. Bunu kullanmışlar. iki yüzlük banknotları vermişler sahte. Mami, adı Muhammed. Git sigara al. Mami git çikolata al. Mami falan filan. Anladınız işte. Nihayet yakalanmış. İçeri koymuşlar. Yatamıyor. Bir ay, bir buçuk ay kahrını çektik. Duruşma tarihi belli oldu. Herkes ona çok iyi davranıyor ve çıkması noktasında bilgilerini ona aktarmaya çalışıyor. Ve fakat Mami'nin bir kapasitesi var. O söylenenleri algılayamaz. Mahkemede kendini ifade edemez. Ben bunu köşeye çektim duruşmadan üç gün önce. Mami, şimdi buradan seni abilerin alacaklar veya kardeşlerin şapkalı üniformalı falan bir yere götürecekler. Orada amcalar, dayılar var. Çok güzel insanlar ve seni de seviyorlar, tamam mı? Onlar sana soracak. Ya da onlardan bir tanesi. Adın soyadın. Ne diyeceksin? Muhammed Demir. Hayır, Muhammed Demir demeyeceksin. M- Mami, ben tahliyemi istiyorum diyeceksin. Tamam mı? Şimdi soruyorum. Adın soyadın. Muhammed Demir. Mami, Muhammed Demir yok. Ben tahliyemi istiyorum diyeceksin. Oynuyoruz ya şimdi. Bir insanın hayata dönmesine, dönmesi üzerine. Mami, adın soyadın Muhammed Demir. Lan Muhammed Demir değil lan. Ben tahliyemi istiyorum. Üzüldü, üzüldü. Yaptı. Üç gün, üç gece yılmadım, yorulmadım, öğrettim. Diğer arkadaşlara da dedim ki o iyi niyetli insanlara, canlar, bu adama hiçbir şey söylemeyin, bana bırakın. Tamam kardeş. Bu duruşmaya çıktı. Koğuştan birkaç arkadaşla birlikte bununla duruşmaya çıktı aynı mahkeme salonuna. Onlar aktardı zaten bize hadiseyi. Hakim soruyor. Usulen. Adın soyadın. Ben tahliyemi istiyorum.
Tahliye olayına bilahare bakacağız. Adın soyadın. Ben tahliyemi istiyorum. Hakimler insan sarrafı. Biliyorlar onun masum olduğunu zaten. O duruşma olması gereken bir şey. Adını soyadını bize söylemeyecek misin? Ben tahliyemi istiyorum. Yaz. Muhammed Demir'in beraatine, bir hakkın tahliyesine. Sana beraat verdim Muhammed. Başka bir diyeceğim var mı? Ben tahliyemi istiyorum diyor. Yaz. Muhammed Demir'e acilen bir tahliye verilmesine ve en kısa sürede cezaevinden çıkartılmasına. Tamam mı Muhammed? Ben tahliyemi istiyorum. Jandarmalar bunu alıyor, cezaevine getiriyor. Gardiyanlar koğuşa koyuyor. E, tahliye süreci böyle işler. Adliyede yazılır, çizilir. Cezaevine gönderilir. Orada işlemleri yapılır ve mahkum tahliye edilir. Gelmiş koğuşa ağlıyor, bir de bana sataşıyor. Tafra yapıyor. Senin dediklerini dedim. Ama hala buradayım. Mami bir sakin ol bak. Biraz sonra gardiyanlar gelecek. Seni alıp götürecek. Bekliyor bekliyor, üç beş dakika geliyor. Niye gelmediler? Niye beni almıyorlar? Sen beni kandırdın. Lan Mami bir dur da. İki saat beş saat bilmiyorum. Mami'yi idare ettik. Sonra gardiyanlar geldi. Onu alıp götürdü. Zaten beraat edecekti. Zaten tahliye olacaktı ama orada kendime bir pay çıkarmak beni mutlu etti. Mami gitti. Ben kaldım. Orada. Öylece.